Dedeleriniz geldiler. Burada olduğumuzu gördüler. Sonra da kimi ayakları üzerinde, kimi tabutla geri döndüler. Sizleri de dedeleriniz gibi uğurlayacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. 1000 yıldır buradayız. İnşallah kıyamete kadar da burada olacağız. Şayet aynı niyetle gelecekseniz sizi de bekliyorum.
Almanya Dışişleri Bakanı Maas, tek kıvılcım felakete yol açabilir. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Doğu Akdeniz'deki gerilimde, Türkiye'nin diyalogdan yana olduğunu söyleyerek, bölgede tek bir kıvılcımın felakete yol açabileceği uyarısında bulundu. Maas, Ankara ziyareti öncesi geldiği Atina'da Yunan mevkidaşı Nikos Dendias ile bir araya gelerek, ortak basın toplantısı düzenledi. Doğu Akdeniz'de, Türkiye ve Yunanistan'ın ateşle oynadığı yorumunda bulunan Maas, tek bir kıvılcım bile felakete yol açabilir ifadesini kullandı. Maas, Atina'daki temaslarının ardından Ankara'ya giderek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile bir araya geleceğine dikkati çekerek, Türkiye diyalog istiyor, biz de tansiyonu düşürmek için üzerimize düşeni yapacağız, dedi. Söz konusu gerilimde Avrupa Birliği, AB ve Almanya'nın Atina yönetimiyle dayanışma içinde olduğunu dile getiren Maas, doğrudan diyalog kurmanın tüm tarafların çıkarına olduğunu kaydetti.